Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrar beraberiz. Bugün sabah biraz sabah yaptıklarımı gösterdim. Bugün işimiz yok, evdeyiz. Kahvaltı yapmamıştım henüz, o yüzden şimdi kahvaltı hazırlayalım. Suyum kaynadı. Şimdi kendime yeşil çay demleyeceğim. Çayım hazır, bu demlenirken ben de kahvaltımı hazırlayacağım.
Yine ve yine mutfaktayız. Şimdi brownie yapalım diye düşündüm. Bayağıdır yapmıyorum, canım istedi. Biraz kalorili ama arada kendimizi şımartmak istediğimizde yapabiliriz diye düşünüyorum. Malzemeleri sayıyorum. 3 yumurta, 150 gram bitter çikolata. Üzerine ve içinde başka çikolatalar da kullanacağım için 150 gram kullandım. Eğer siz sadece çikolatalı yapacaksanız 200 gram bitter çikolata kullanabilirsiniz. Ben şekeri de bilerek az yaptım. Çok aşırı tatlı sevmiyorum. Eğer siz çok tatlı seviyorsanız, şeker sizi rahatsız etmiyorsa şekeri de bir su bardağından 2 parmak az yapabilirsiniz. Bir avuç ceviz, 125-130 gram kadar tereyağı, vanilya bir paket. Dediğim gibi yarım su bardağı şeker, bir su bardağı un. Benim buzlukta çileğim vardı. Çilekle de süslemeyi düşünüyorum. Vişneniz varsa vişne de kullanabilirsiniz. Önce tereyağını eriterek başlayalım. Onun soğuması gerekecek çünkü biraz. Ona geçelim. Böyle bir sos tavasında eritebilirsiniz tereyağını veya normal tavada. Tereyağı eriyince altını kapatalım. Yakmayalım tereyağını. Yakmamaya dikkat edin. Altını kapatınca çikolatayı ekliyorum. 150 gram bitter çikolata. Bu şekilde. Bu soğurken biz de diğer malzemeleri hazırlayalım. Önce yumurtalarımızı ve şekerimizi çırparak başlıyoruz. Yumurtaları biraz çırptıktan sonra üzerine şekeri ilave edeceğiz. Yarım su bardağı şekeri ilave ederek çırpmaya devam ediyorum yumurtayı.
Dıştan içeri doğru iyice karıştırıyoruz. İyice karıştıktan sonra çikolatalı sosu ilave ediyoruz. Şimdi cevizleri küçük parçalara ayıralım. İsterseniz ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz veya hiç kullanmayabilirsiniz. Ben tatlıların içinde ceviz, fındık seviyorum. Sevmeyenler de olabiliyor. Ona göre kendi tercihinize göre şekillendirebilirsiniz yine her zamanki gibi. Kek kalıbımı önceden hazırlamıştım ben. 20'ye 20 bir borcam kullanıyorum. İçine de yağlı kağıt koydum. Bu şekilde daha kolay içinden çıkarabiliyorum. Koymayabilirsiniz ama koymanızı tavsiye ederim. Şimdi bir kısmını koyuyorum. Milka'nın çilekli çikolatasından koyacağım ben. Ardından kalan karışımımızı da üzerine ilave ediyorum.
Bu şekilde hazırladık. Şimdi önceden ısıttığımız fırına koyuyoruz. Brownie'mizi 160 derecede önceden ısıttığımız fırına koyduk. Yaklaşık 20-25 dakika pişecek. Duruma göre çok seviyorsanız daha çok pişirebilirsiniz. Daha böyle içinin sufle gibi kalmasını istiyorsanız daha az da pişirebilirsiniz. Ben de şimdi saatime bakıyorum. 42 geçiyor. Bir 20 dakika, 25 dakika sonra kontrol edeceğim. Duruma göre biraz daha duracak veya da alacağım. Bakalım. Göreceğiz nasıl olacak. 20 dakika oldu. Güzel kokular da gelmeye başladı fırından. Ama ben bir 5 dakika daha tutacağım. Böyle sufle kıvamında isteyenler 20 dakika sonra alabilir. Birazcık daha pişmesini isteyenler bir 5 dakika daha bekleyebilir benim gibi. 25 dakika oldu. Artık fırından çıkarıyorum. Çok güzel gözüküyor. <laughs> Soğuduktan sonra dilimleyerek afiyetle yiyebilirsiniz. Brownie çok güzel olmuş. Şu an dilimledim. Umarım sizler de severek yersiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onları da çekmeye çalışırım elimden geldiğince. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.